Merhaba Elektrikli Yolda kanalının değerli takipçileri. Bugün güzel bir gün. Bundan sonra kanalımızda elektrikli araç dünyası ile ilgili kısa haberlerin olduğu videolar yayınlayacağız. Bununla ilgili kanalda bir oynatma listesi oluşturacağım. İlk haberimiz, biliyorsunuz Stellantis firmasını, Hollanda merkezli bir firma. İki tane büyük otomobil firmasının birleşmesi sonucu ortaya çıkan bir firma. 2021 yılında çeşitli otomotiv çözümleri olan büyük bir uluslararası bir firma. Peki haberimizin asıl amacı ne? Şöyle, biliyorsunuz elektrikli araçlarda egzoz sistemi normalde yok, ihtiyaç da yok zaten. Bir yanma gerçekleşmediği ve bir egzoz dumanı çıkmadığı için. Ama zaman zaman kullanıldı bazı araçlarda. Kullanılıyor hatta şu anda. Ne için? Hem görüntü için hem de hoparlörlerle donatılmış bir yapıda bu seslerin sürücüye eski hazzı vermesi için yapılan taklitti yani kısaca. Ama Stellantis firması yeni aldığı patentle ve yayınlanan patentinde bu egzoz sisteminin amacının elektrikli araçlarda bataryadan kaynaklı yangınların önüne geçmek olduğunu iddia ediyor. Çünkü bataryada işte mekanik nedenler, aşırı şarj, kısa devre ve benzeri durumlarda, termal kaçak dediğimiz olayların, olguların olduğu durumlarda ciddi anlamda yanıcı gazlar ortaya çıkıyor. Hidrojen gibi, metan gibi ve benzeri birçok gaz ortaya çıkıyor. Ve bunlar işi daha da büyüterek ciddi böyle bir alev cümbüşüne neden oluyor. Şimdi görüntülerde de göreceksiniz zaten. Bu gazların dışarıya atılması için bu egzoz sisteminin patentini almış. Tabi bu gazları olduğu gibi dışarıya vermiyor. Bir kademeli katalitik konvertör düzeneği kurmuş. Resimlerde de görüyorsunuz şu an. Önümüzdeki günlerde bakalım bu patente alınan sistem kullanılacak mı elektrikli araçlarda? Çünkü batarya yangınlarını, patlamalarını, işte kısa devreleri, aklınıza gelebilecek birçok problemi çözecek bilgisayar sistemli önleyici mekanizmalar var elektrikli araçlarda. Önümüzdeki süreç bunu gösterecek bizlere. Kısa kısa haberler gelmeye devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere. Sizden ricamız kanalımıza abone olup emek verdiğimiz videoları beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Hoşça kalın.